Emir bakalım dersten geçecek mi kalacak?
Teknik 20 bekliyorum. Girelim hemen şifremize.
Emir mekatronik mühendisliğini bırakmak istiyormuş. Şöyle bir duyum aldık.
Bırakmak istemiyorum. Sadece teknik resmin götünü sikmek istiyorum.
Teknik resmi geçemezsen biliyorsun ki mezun olamıyorsun çocuğum. Evet, çok heyecanlıyız. Evet.
Ananı sikeyim, bir dakika ortalamaya bakmam lazım.
Gülme. Gülme. Ortalama umurumuzda değil. Kaç aldın?
Ortalama 31, ben almışım 10.
Köylü.
Şaka değil.
Hiç çalışmadın zaten.
10.
Yani onun gayet normal.
Bakın 10. Orospu çocuğu hocam. <laughs>
Ne oldu? Niye geçemedin Emir?
Oğlum artık son seni veririm. Ben finale girmiyorum.
Gireceksin lan.
Yok.
Birlikte gireceğiz.
Ben finale girmiyorum.
Tamam ben gireyim senin yerine.
Öyle bir oluyor.
<laughs> Ama bir bedel ödersin.
Öderim.
Bir bedel ödersin. Bana şov yapman gerekecek.
Evet. Bir dakika ben gruba soracağım ama kaç aldınız?
Yazık lan. Mekatronik mühendisliği kapatılsın.
<laughs> Teknik orospu Yusuf Hoca'nın anasını sikmek istiyorum şu an.
Hocayla alakalı yok.
Ben Melih'i arıyorum.
Alakası yok hiçbir şekilde.
Ben Melih'i arayacağım.
Hayır, alakası yok.
Kapat videoyu.
Melih ne diyecek bakalım.
Kardeşim teknik resimden kaç aldın?
Açıklanmış mı?
Bak bakayım.
Sen kaç aldın?
Ben en son söylemek istiyorum.
40 aldı.
40 almadım. Ama şöyle söyleyeyim, sınıf ortalaması 30.
Sınıf kaç?
Sınıf ortalaması 30.